Fenomen Prenses ve Yedi Cüceler. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek bir güz bir yaz gittim. Bir de dönüp arkama baktım ki ne geriyim, gide gide bir arpa boyu yol gitmemiş miyim? Natan vatan vartava. İşte size daha geçenlerde bugün gibi yaşanmış bir masal. Zamanın birinde sarayda, bahçede selfie çekinmekten başka iş olmayan Pamuk Prenses adında bir kız yaşarmış. Bu kızın bir de üvey annesi varmış. Üvey annesi kraliçe Pamuk Prenses'i çok kıskanırmış. O selfie çekinip Instagram'a yüklediğinde kraliçeye bildirim gelir. Hemen kendi telefonundan prensesin beğenilerine bakarmış. Olay kaldıkça kraliçe öfkeden deliye dönermiş. Bir gün kraliçe dayanamamış. Yapay zekada Ayna diye bir program bulmuş ve oraya
Teşekkür ederim.
demiş. Ayna
Kraliçem, sizin beğenileriniz fazla ama Pamuk Prenses diye birisi var. Onun paylaşımları hep viral alıyor. En az yüz bin beğeni alıyor.
demiş. Kraliçe buna çok sinirlenmiş. Benim ne yapıp edip bu kızın hesabını kapattırmam lazım demiş. Tanıdığı tüm arkadaşlarına Pamuk Prenses'in hesabını şikayet ettirmiş ama ne çare. O kadar beğeni alıyormuş ki şikayetlerle falan kapatacak gibi değilmiş. Bir hacker bulup şifresini çalmayı denemiş. Kullanıcı adına giriyor. Şifreye de bir iki üç dört beş altı denemiş. Olmamış. Pamuk Prenses altmış altı denemiş. Olmamış. Pamuk Prenses'in doğum tarihini denemiş. Fakat o da olmamış. Hacker
Kraliçem, Pamuk Prenses şu an bir şifre bulmuş. Onun hesabını ele geçiremiyorum. Onu diğer insanlar gibi basit bir şifre koysaydı hemen hesabını ele geçirirdim.
Demiş. Kraliçe bakmış hesabını ortadan kaldıramıyorum. Pamuk Prensesi ortadan kaldırayım demiş ve avcıyı çağırmış. Avcıya demiş. Avcı Pamuk Prenses'in yanına gelmiş. Avcı
Prensesim, ağaç çıktığımda ormanda çok güzel mekanlar gördüm. Herkes orada fotoğraf çekilmek için sıraya giriyordu.
demiş. Bunu duyan Pamuk Prenses
Ne olur oraya beni de götür lütfen.
diyerek avcıya yalvarmaya başlamış. Avcı ile birlikte yola koyulmuşlar. Ormanın derinliklerine gelip uçuruma yaklaştıklarında avcı Pamuk Prenses'e
Prensesim, şu karşıda manzara çok güzel. Siz oraya geçin, ben de bir fotoğrafınızı çekeyim.
demiş. Prenses avcıya dönmüş. Avcı, burada ışık biraz az, geri geri biraz gidin diye diye Pamuk Prensesi uçurumun kenarına doğru götürmüş. Bir adım daha atsa uçurumdan düşecekken birden Pamuk Prenses'in telefonu çalmış. Koşarak avcıdan telefonu almış. Bakmış ki kral babası arıyor. Ona fotoğraf için ormana geldiklerini söylemiş. Tam prenses fotoğraf için aynı yerine gidecekken uçurumu fark etmiş. Avcının ona ne yapmaya çalıştığını anlamış, ağlamaya başlamış. Buna dayanamayan avcı
Tamam, seni öldürmeyeceğim. Ama sen uçurumdan düşmüşsün gibi bir video çekip sosyal medyaya yükleyelim. Sonra sen bütün hesaplarını kapatıp buralardan uzaklaş. Yoksa seni kraliçe yine bulup öldürür.
demiş. Ormanda cücelerin yaşadığını bilen avcı, Pamuk Prensesi onların konumunu göndermiş. Oraya gitmesini, orada güvende olacağını söylemiş. Pamuk Prenses Pamuk Prenses konumdan baka baka cücelerin yaşadığı mağarayı bulmuş. Tam sosyal medyada yer bildirimi yapacakken avcının sözleri aklına gelmiş ve vazgeçmiş. Mağaraya girince yürümekten o kadar yorulmuş ki uyuyakalmış.
Cüceler akşam olunca ormandan mağaralarına dönmüşler. Bir de ne görsünler? Ay parçası gibi bir kız odanın ortasında uyuyor. Hemen telefonlarını çıkarıp bu kim diye Google görsel aramada aratmışlar. Bir bakmışlar ki kralın kızı Pamuk Prenses. Hepsi şaşkınlık içinde kalmış. Bu arada Pamuk Prenses uyanmış. Olanları cüceler anlatmış. Onlara burada kalayım yoksa kraliçe beni bulup öldürecek demiş. Cüceler kabul etmiş ve artık orada yaşamaya başlamış. Her gün onlara güzel güzel yemekler yapıyormuş. Cücelerin mağaralarına bir düzen oturmuş.
Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan? Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan?
Avcı saraya geldiğinde Pamuk Prenses'in uçurumdan düştüğü story herkes izlemiş. Tüm saray durumlarında Pamuk Prenses'e taziye mesajı yayınlanmış. Babası da çok üzülmüş. Kraliçe ise üzgün görünüyormuş ama çok mutluymuş. Artık Instagram'da ondan çok beğenisi olan kalmamış. Pamuk Prenses'i çok seven cücelerden biri dayanamayıp onunla çekildiği bir fotoğrafta prensesi etiketlemiş. Kraliçe yine ayna programına
Ayna ayna söyle bana, benden çok takipçisi olan var mı sosyal medyada?
Demiş. Ayna.
Yok kraliçem. Evet evet. Durun bir dakika kraliçem. Bildirim geldi. Cücenin paylaşımında etiketlenen Pamuk Prenses hala sosyal medyanın en güzeli o.
Demiş. Bunu duyan kraliçe avcıyı çağırıp türlü işkencelerle Pamuk Prenses'in yerini öğrenmiş.
Pamuk Prenses nerede? Çabuk söyle, Pamuk Prenses nerede? Aferin kraliçem, aferin. Ormanda cücelerin mağarasında kraliçem. Cücelerin mağarasında.
Kraliçe bir cadı kıyafetiyle fes kaftan yüzünü değiştirerek güzel güzel zehirli elmalarla mağaraya doğru gitmiş. Kapıyı çalmış cadı. Pamuk Prenses kapıyı açmış. Bir bardak su istemiş cadı. Prenses suyu getirince
Al sana bir elma vereyim. Organik, hormonsuz, kendi bahçemin tarım ilacı bile kullanmadım.
demiş. Her şeyin hormonlu olduğu bu dünyada böyle doğal bir elma bulma sevinciyle Pamuk Prenses elmayı ısırmış, oracıkta zehirlenip düşüvermiş.
Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir de biz. Tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir de biz. Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan? Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan?
Cüceler geldiklerinde prensesin öldüğünü düşünmüşler. Hepsi ağlamış. Çaresizce odanın ortasına onu yatırmışlar ve beklemeye başlamışlar. Cücelerden biri zehirli elmayı görmüş. Google'dan aratmış. Karşısına çıkanları bir bir yapmaya başlamış. Sarımsak kaynatıp suyunu içirmişler. Olmamış. Zerdeçalı karbonatla karıştırmışlar, içirmişler. Olmamış. Hatta Keloğlan masalındaki gibi tarhana çorbası bile içirmişler. Maalesef o da işe yaramamış. Oralarda şifalı otlar toplayan genç yakışıklı bir hekim bakmış ki mağaradan ağlama sesleri geliyor. İçeri girmiş ve ay parçası gibi bir kızın odanın ortasına yattığını, cücelerin ise etrafında ağladığını görmüş. Hemen nabzına bakmış.
Nabzı atıyor.
Neler oluyor burada? Neden baygın yatıyor bu beller?
Diyerek cücelere sormuş. Cücelerden biri demiş. Hekim
Zaten başımıza ne geliyorsa bu yüzden geliyor. Siz olanları anlatın.
demiş. Cüceler anlatmış. Zehirlenmeyi de göstermişler. Hekim bunun gıda zehirlenmesi olduğunu hemen anlamış ve midesini temizlemiş. Biraz dinlenen prenses uyanmış. Hekimi görür görmez aşık olmuş. Hep birlikte bir fotoğraf paylaşmışlar. Paylaşımı gören kral hemen askerleri saraya askerleri gönderip onları saraya getirmiş. Kral, kraliçenin tüm hesaplarını kapattırıp onu ömür boyu zindana attırmış. Sosyal medya kullanılmasına da sınırlama getirmiş. Artık sarayda ve ülkede herkes günlük hayatını yaşamaya başlamış. Pamuk Prensesle hekimi de evlendirmişler. Artık saray, artık her şeyi paylaşan, kafasını telefondan kaldırmayan insanlar bile birbiriyle sohbet eder, güzel güzel vakit geçirir olmuşlar. Pamuk Prenses ve hekim ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten bu sefer gerçekten organik üç elma düşmüş. Biri Pamuk Prensesle hekimin başına, biri bu hikayeyi bu hale getiren öğretmenlerimin ve benim başıma, diğeri de o kadar anlatmamıza rağmen hala gününü sosyal medyada geçirip kafasını telefondan kaldırmayanların başına.